İyi bir Web Analytics uzmanı ya da Türkçe tabirle iyi bir web analiz uzmanı kimdir? İyi bir Web Analytics uzmanı olmanın ilk yolu arkadaşlar, bu konudaki kavramlara ve gelişmelere heyecan duymakla alakalı ve özellikle uzmanlaşmak istediğiniz alanı doğru seçmekle eş anlamlıdır. Peki iyi bir web analiz uzmanı kimdir? Yani Web Analytics uzmanı ne iş yapar? Hangi özelliklere sahip olmalıdır? İyi bir Web Analytics uzmanı analiz ettiği işle alakalı amaçlara ve işin stratejisine kesinlikle hakim olmalı. Ve özellikle de sürekli öğrenme güdüsüne sahip olup rakamlarla az çok arasının iyi olmalı. Yalnızca rakamlarla arası iyi olması yetiyor mu? Hayır. Rakamların bize söylediğinin arkasındaki sebeplere inebilecek şekilde farklı açılardan düşünebilen, yani analitik düşünebilen kişidir. Tabii ki dijital terminolojiye hakim olması, örneğin bir SEO nedir, AdWords nedir, işte bir alışveriş sepeti nedir, tıklama başına maliyet nedir gibi dijital pazarlama terminolojisine hakim olması iyi bir web analiz uzmanının en büyük özelliklerinden bir tanesidir. Verilerden doğru anlamları çıkarabilmek ve verilere bakarak karar almak da yine iyi bir web analiz uzmanının özelliklerindendir. Analiz yapmak için veri toplamak lazım. Veri toplamak için az çok da kodlamaya, yani en basitinden Google Analytics için JavaScript'te, HTML'e ve temel CSS'e hakim olmak gerekiyor. Tabii daha uzmansa, temel hakimiyetin dışında daha uzmanlaşmışsa çok daha iyidir bir yazılım bilgisinin olması. Çünkü özellikle Google Analytics tek başına sadece Analytics'i iyi kullanmakla alakalı bir kavram değil. Analytics arkasında birazdan göstereceğimiz kodlama yapısına ve Analytics kodlarına hakim olup web sayfası üzerinde bu kodları yerleştirme konusunda uzman olması önemlidir. Analiz araçlarına da hakim olmalı. Örneğin Google Analytics, Yandex Metrica, Adobe Analytics gibi çeşitli araçlara da ne kadar hakim olursa, bu araçlar kullanmayı ne kadar iyi öğrenirse iyi bir web analiz uzmanı diyebiliriz bu kişi için. Ve tabii ki de deneyim. Bu sürekli olarak kendinizi geliştirmekle alakalı. Her gün her gün okuyup bu konu hakkında derinlemesine uzmanlaşmak, ileri vadede iyi bir Web Analytics uzmanı olmanın yolunda önemli bir adım. İyi bir Web Analytics ekibinin üyeleri kimler olmalıdır? İş amaçlarını ve stratejilerini iyi anlamış bir idareci, analiz araçlarına hakim bir web analiz uzmanı, teknik konularda bilgili bir uzman. Sizler teknik konularda çok bilgili bir uzman olmayabilirsiniz. Fakat bu sizin iyi bir Web Analytics uzmanı olamayacağınız manasına gelmez. Peki Web Analytics ekibinin üyeleri kimlerdir? İş amaçlarını ve stratejilerini iyi anlamış bir idareci, analiz araçlarına hakim bir web analiz uzmanı, teknik konularda bilgili bir uzman. Önemli olan tabii ki Analytics'e ve ilgili araçlara hakim olmak. Ama teknik konularda ne kadar kendimizi geliştirirsek bu teknik konularda yardım isteyeceğimiz yazılımcılara ihtiyacımız da o kadar azalır. Zaten en iyi Web Analytics uzmanı da hem yazılım tarafına hakim, hem analiz tarafına hakim, hem de bu araçları kullanmaya hakim kişidir. Örneğin bir şirkette dijital pazarlama tarafında Web Analytics uzmanı olarak çalışıyorsanız iş amaçlarına ve stratejilerine hakim olmayabilirsiniz. Bu konuda sizi yönlendirecek iyi bir idareci bu ekibin önemli bir üyesi. Bu üye belki de sizsiniz. Belki de bu üçünü yapan tek kişi sizsiniz. Genellikle Web Analytics ekibinin üyeleri bunlardır. Tabii ki çok büyük ölçekli bir firmada çalışmıyorsanız bu üç kişi de tek kişi de bürünebiliyor. Bu yüzden mümkün olduğu kadar çeşitli konularda uzmanlıklarımızı geliştirmemiz gerekiyor.